Evet arkadaşlar. Biz bir X diye soğukluk havuzda nasıl girebiliyoruz kız arkadaşlar?
Buz gibi suya mı gireceksiniz?
Evet, hem de çok soğuk.
Eksi beş mi?
Eksi beş.
Nasıl gireceksin? İzleyip görelim mi?
Evet.
Hadi o zaman.
Hadi kalk.
Arkadaşlar gidiyoruz. Buz gibi suya girecekler şimdi. Bence giremeyecekler ama bir bakacağız. Deneyip göreceğiz.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Doruk da burada.
Orada canlıya gidiyorum.
Taşı mı alacaksın? Arkadaşlar
Arkadaşlar birden benim
birden derinleşiyor görüyorsunuz.
Hadi arkadaşlar gelin. Biraz ayaklarım soğuk.
Ada.
Arkadaşlar. Arkadaşlar çok soğuk.
Soğuk değil mi? Buz gibi. Eksi beş derece mi?
Arkadaşlar.
Ada, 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 Ada. Pantolonunu ıslatma. Babanın yanına git. Hadi güzel kızım. Arkadaşlar su soğuk değil. Adanın üstünü değiştirdik biz. Hayır.
Arkadaşlar.
Pijaman ıslanır.
Arkadaşlar bakın bana.
Oo, nasıl girdi eksi buz gibi suya?
Arkadaşlar.
Oo, Doruk da nasıl girdi? Doruk da nasıl girdi arkadaşlar? Üşümedin mi? <laughs> Arkadaşlar ne buldun Doruk? Yine bir şeyler buldun. He? Taşını mı buldun? Arkadaşlar taş atıyorlar. Bulmaya çalışıyorlar.
Arkadaşlar bana bakın.
Arkadaşlar burası Karadeniz, karşısı Rusya. Hayır Adalinda. Anneciğim. Arkadaşlar adayı babasının yanına gönderdim. Aa, ayakları ıslandı.
Arkadaşlar bana bakın.
Arkadaşlar su çok soğuk.
Öyle bir
Hadi bakıyorum.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bakın bana bakın.
Ben hayatta giremem bu suya. Nasıl giriyorsunuz? Anneciğim hayır, babanın yanına gider misin?
Bakın bana arkadaşlar bakın.
Hadi bakalım yeter.
Evet arkadaşlar, koşup koşup atlıyorlar.
Bakın bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bakın bana.
Doruk! Doruk titriyorsun sanki. <laughs> Sanki altın titriyor gibi arkadaşlar, size yakın gösteriyorum.
Anne vallahi üşüyorum.
<laughs>
Üşüyorum ben.
Hadi biraz yüz. Şu dördüncü dubaya kadar gidip gelin bakalım. Arkadaşlar dördüncü duba çok derin. Oraya gidecekler. Bakalım nasıl gidecekler. Şöyle size etrafı da gösterelim. Karşısı Rusya dedik. Burası Karadeniz. Evet, dördüncü dubaya kadar gidecekler. Buralar biraz derin. Çok derinlere göndermiyoruz. Çünkü Karadeniz rip akıntıları oluyor. Hala gidiyorlar, görüyorsunuz. Biraz sizin için yakınlaştırayım. Su çok güzel, berrak. Dördüncü dubaya gittiler. Geri geliyorlar şimdi. Yamaç, keşke onlara dokunmasam, pis onlar. Yamaç Pamir. Arkadaşlar turunculu olan Yamaç, sarı olan Doruk. Yamaç. Ya siz yüzme kursuna gidiyorsunuz ya. Çok güzel yüzüyorsunuz. Ee, ama o ip çok yosunlu ve yosunların arasında minik minik böcekler vardır. O yüzden ona çok dokunmayın. Şimdi yüzmeyi öğrendiniz ya, onların taklitlerini uygulayın bakalım.
Ya
Arkadaşlar da görsün. Ayaklarınızı çırpın.
Ellerinize kulaç atın.
Wow! Dev bir atlayış geldi.
Arkadaşlar bana bakın.
Bakıyorlar sana.
Bana bakın.
Harikaydın. Doruk nereye gitti? Doruk geliyor arkadaşlar. Geliyor, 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 geliyor. <laughs>
Ne oldu? Soğuk mu?
Aa, devasa bir atlayış. Ne oldu? Hayır Adalinda.
Ben bir daha yapıyorum onu.
Yamaç su mu yuttun? Su mu yuttun? <laughs> Arkadaşlar su yuttu Yamaç. Ada da koşuyor. Hayır, o kadar gitmelerine ne gerek var acaba? Geliyorlar. Geliyorlar. Evet.
Arkadaşlar bana bakın.
Anneciğim o kadar gitme. Millete kum geliyor. Soğuk mu?
Yok.
Alıştın mı? Evet Yamaç geliyor geliyor. Geliyor arkadaşlar. Yine de bir atlayış. Woo! Harikasın. Ne oldu? Tamam artık daha öyle yapmayalım. Tamam mı Yamaç?
Ana.
Ada ıslatma kendini. Daha öyle yapmayalım çünkü su yutuyorsunuz. Hadi dördüncü dubaya kadar yarış. Benim yanıma gelin ikiniz de.
Ben
Sen de gel.
kazandım.
Ne mutlu. <laughs> Bekle bekle bekle. Hadi Doruk'la yarış. Dördüncü dubaya kadar.
Tamam.
Başladı. Arkadaşlar Yamaç yürüyor. <laughs> Yamaç yüz, yürüme. Doruk da yürümeye karar verdi. Baktı geçiyor kardeşim. Evet, sıkı bir rekabet var. Birbirlerine ittiriyorlar şimdi. <laughs> Arkadaşlar geçen buranın ilerisinde Doruk'la Yamac'ın babası köpek balığı yakaladı. Ama tabii ölmüştü köpek balığı. Yani buralarda Karadeniz'de biraz dikkat edilmesi gerekiyor.
O köpek balığının annesi babası da olabilir. Yakınlarda.
Ben de görüyorum.
Doruk kazandı.
Ben de görüyorum.
Doruk kazandı. Kusura bakma, sen hile.
Ben kazanıyorum.
Sen, sen hile yaptın. <laughs>
Ben kazandım. Ben kazandım.
Anneciğim sen hile yaptın. Dördüncü dubaya kadar gitmedin.
Ben kazandım.
Doruk gittiği için Doruk kazandı.
Ben de bu yaşan kazanır.
Arkadaşlar Doruk için bir like istiyoruz, beğeni istiyoruz. Lütfen abone olun.
Şu yukarı şey var ya onu sıkıyor.
Evet. Abone olursanız mutlu oluruz. Tekrar yarış istiyorsanız abone olun çünkü bir daha tekrar video çekeceğiz. Onda da bu sefer daha güzel eşit şartlarda yarış olacak.
Ve ve bye bye.
Tekrar izleyebilirsiniz. Doruk üşüme anneciğim. Suya gir. Yamaç Pamir. Çok güzel yüzüyorsun. Bizim değildi top anneciğim. Onların bak bebeğin topu. Bebeğin topu. Arkadaşlar yavaş geri geri yüzüyor. Geri geri yüzüyor yavaş. Arkadaşlar videomuzu anneciğim sonlandırıyorum. Abone olmanız güzel olur. Bir sonraki videodan haberdar olursunuz. Şimdi yarış yapacağız tekrar. Sonraki videoda görüşmek üzere.